Evet, adenomiyozda oldukça çok sorulan sorulardan bir tanesi adenomiyozis nedir? Adenomiyozis aslında endometriyozun bir formu. Rahim duvarı içerisinde endometrioz odaklarının olması, yani rahim kas tabakası içerisinde endometriozun olması. Bazen bu tüm kas tabakası üzerinde noktasal olarak yer alır, bazense bir odak olur ve miyom gibi bir kitle halinde de olabilir. Hastamızda nelere yol açıyor? Düzensiz adet kanamaları yapabiliyor, şiddetli adet kanamaları yapıyor veya dismenore dediğimiz şiddetli adet sancılarına yol açabiliyor veya hastada sürekli bir pelvik ağrı yapabiliyor. Dolayısıyla çocuk sahibi olmakla ilgili de sıkıntılar yaratabiliyor. Özellikle embriyon tutunması tüp bebek tedavisinde önemli. Embriyon tutunması ile ilgili problemler yaratabiliyor. Bunun tedavisinde tabii çeşitli stratejilerimiz var. Bazen cerrahi yapıyoruz, bazen de medikal tedaviye uygun görüyoruz. Cerrahi yaklaşımda tabii laparoskopik veya robotik teknikler uygulanabilir. Bunlarla hasta minimal invazif şekilde, yani sonuçta kısa sürede iyileşecek tarzda, hemen ertesi gün eve dönecek tarzda bir cerrahi yapılabilir.